Muğla'nın Yatağan ilçesinde bulunan ve Pagan inanışının merkezi kabul edilen 3000 yıllık Lagina Hekate Kutsal Alanı'nda yürütülen kazı çalışmalarında antik dönemde meydana gelmiş büyük depremlerin yol açtığı tahribat araştırılıyor. Osman Hamdi Bey tarafından 132 yıl önce başlanan ve başkanlığını da bir Türk'ün yaptığı ilk kazı olma özelliğini de taşıyan Lagina'daki çalışmaları Profesör Doktor Bilal Söğüt devam ettiriyor. Kazılarda pagan inanışına göre kutsal sayılan Tanrıça Hekate adına yapılan en büyük kutsal alan ve tapınağın gün yüzüne çıkarılması için çalışma yürütülüyor. Stratonikeia ve Lagina Kazı Heyeti Başkanı Profesör Doktor Bilal Söğüt şunları dile getirdi.
Bu yıl ağırlıklı olarak antik dönemde tören kapısı dediğimiz hem giriş kapısı hem de törende kullanılan kapının olduğu alandaki çalışmaları yoğunlaştırmış durumdayız. Ve burada hem Helenistik hem Roma hem de Bizans dönemine ait kalıntılar var. Her dönemden eserleri burada buluyor, çıkarıyor, koruma önlemlerini alıyor ve ziyaretçilerin rahat bir şekilde görebileceği halde düzenliyoruz. Aynı zamanda burada bulunan blokların taramalarını da gerçekleştiriyoruz ve 3D olarak bu blokların tamamını birleştirerek burada kazıda bulduğumuz mimari bloklara göre antik dönemde bu yapılar nasıl olduğunu birebir görme şansımız da var. Özellikle biz 139 yılındaki depremin ciddi anlamda hasar verdiğini biliyoruz ama daha da öte şimdi bu yıl yaptığımız çalışmalarda milattan sonra 365 yılında bu bölgede var olan yaklaşık 7 şiddetinden fazla olan bir depremi ve onların izlerini de buluyoruz. O devasa ve hem dikeyde hem de yatayda birbirlerine bağlanmış bloklardan, mermer bloklardan oluşan yapının o depremin büyüklüğünden nasıl yıkıldığını ve onların nasıl düştüğü şekliyle ele geçiş hali biz de oradan tespit ediyor. Onları kayıt altına alıyoruz. Gerçekten inanılmaz yapılar yapıyorlardı. Neredeyse hayatta hiçbir zaman yıkılmama ihtimali olacak şekilde yapıları inşa ediyorlardı ama depremin şiddeti arttığında maalesef dayanamıyordu. Hatta bazı yerde komple yapının olduğu gibi doğuya doğru kaydığını da biz tespit etmiş de durumdayız. Şimdi buradaki kazıların ötesinde bir Avrupa Birliği projesi, bir TÜBİTAK projesi çalışmalarımız da, başvurumuz da var ve bunları jeologlardan, arkeologlardan oluşan bir ekip, mimarlardan oluşan bir ekiple daha detaylı çalışma yönünde hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Kesinlikle nasıl zarar verdiğini, hatta yapıların kendi oldukları yerden ne kadar metre kaydıklarını da oradan tespit edeceğiz. Mesela bazı yapılar 20 metre doğuya doğru kaydığını tespit etmiş durumdayız. Tüm yapıların aralarındaki açılmalar, hatta yapılar mesela kemer ayağının birinin bir tarafta, birinin 1,5 metre daha doğuda ya da daha batıda yer aldığını tespit ediyoruz. Kazılar tamamlandığında bunların hepsini net olarak görebiliyor olacağız. Hatta burada biz antik dönemde burada yaşanmış olan depremlerin sergilendiği bir alan oluşturmayı da düşünüyoruz. Özellikle son yıllarda şimdi ciddi anlamda bir atılım da var. Büyük bir çoğunluğu Avrupa ülkelerinden gelenler, Polonya'dan dahil olmak var ama özellikle Rusya'dan gelen ziyaretçilerimizde ciddi bir artış da var. Ve bunlar içerisinde Almanya'dan, Amerika'dan, hatta özel Kruzur büyük gemilerle gelen ziyaretçilerden gezenler de var. Son zamanlarda hatta böyle ikişerli, üçerli gruplar halinde rehberlerin özel kişileri gezdirdiklerini de oradan da biliyoruz. Lagina Hekate burası çok önemliydi. Çünkü diğer yapıların benzerlerini antik dönemde başka yerde görme şansları var. Ama bu şekilde Tanrıça Hekate adına düzenlenmiş bir kutsal alan ve bir tapınağı başka bir yerde görme şansları yok. Çünkü antik dönemde bu şekilde yapılmış en büyük kutsal alan ve en büyük tapınak burada yer alıyordu.